İstersem kamera yuh diyecekler yani.
Yani millet şey yapacak.
Adamın giriş...
Altında ne var bunun?
<laughs> Hocam kendimi görebiliyorum ya. Adam istiyorum yapıyor yani. Geçen hafta kamerayı almıştık. Evet, beni böyle görün. Haftaya görüşmek üzere. Şimdi yerine koyma vakti geldi. Hocam kolay gelsin.
Sağ ol.
Geç kaldım birazcık.
O.
Bayağı çaldın herhalde. <laughs> Arap'taki o şeye döndüm, kurtarabilirim, yapabilirim. Buradan bitti herhalde.
Sen nerede kaldın bu kadar?
Hocam kene mevsimi başladı. Kene ısıran yere yapmamanız lazım. Yaparsanız eğer kene kafasını bırakmaz, ayrıca kusar. Kustuğu zaman da o anda kişi enfekte olabilir.
Keneyi strese sokmamak lazım.
Evet.
Tamam, ilginç anıyı anlattım. Tamam, bitti mi? Mutlu musun? Daha var mı ağır soruları?
Ya sen niye bu kadar gergin? Kapatmayacağım mı? Kendine doğru.
Az falcı değilsin ha. Yani 6. duyu gibi bir şey mi bu? 5 duyu var, 6. duyu.
Hayır, duyu değil, his.
İlk 5 his ne peki o zaman? Arkadaşlar bundan sonra yoğun bakımda devam ediyoruz. <laughs> Soğudu mu senin kahve? <laughs> Ya ben niye herkese kızmaya başladım?
Böyle fincan mı kapatılır deyip dalacak şimdi.
Lanet gitsin böyle programa. Daha iyi.
Beni rahatlatacak bir şey yok mu diyorsun? Bu çağrışımlar çok kötü şeyler oluyor. Bunu açıklayamayız yani, haberin olsun.
Şu ışıkları bir ayarlayayım ben de.
Tamam.
Abi bu ışık senin, bu sana, bu sana ve gayet.
Ben niye yanlış anlamaya meyilliyim her şeyi?
Abi istersen kamerayla gel.
Bak son nota bak.
İstersem kamera yuh diyecekler yani. <laughs>
Yani millet şey yapacak.
Adamın <laughs> girişi çıkışı kamera.
Altında ne var bunun? Nasıl bir adam bu yani?
Tamam.
Altı böyle şöyle mi gidiyor, ne yapıyor? <laughs> Bence sen kısa yoldan göster ne varsa. Rahatla yani.
Gitti.
Yoksa gerçekten evine tırmanırlar.
Twitter'da hashtag açtılar. Acaba normal kameradan çıksaydı ne görünecekti diye.
Cama tırmanırlar, bakarlar.
Bir daha döndürsene bana.
Şey ya.
Abi yani işte
Sen yine çok büyüksün ya. Ben masaya mı çıkacağım abi? Böyle gerçekten büyüksün hala. Benim gitarım bile gözükmüyor senin yanında. Şey çalıyor gibiyim. Kemençe çalıyor gibi durdum senin yanında ben. Tamam. İyi iyi.
bir dakika, ben genelde ucu... Şunu benim için yaptın değil mi? Hasan telefonu verir misin? Şuradan bir görüntü alıp paylaşma. Hocam kendimi görebiliyorum ya.
Herkes aramış. Tamam.
Adam istiyorum yapıyor yani. Çok kelimeli birbirinize şey yapıyorsunuz.
Geçen hafta kamerayı almıştık. Evet, beni böyle görün. Haftaya görüşmek üzere. Şimdi yerine koyma vakti geldi. Hocam kolay gelsin.
Sağ ol.
Geç kaldım birazcık. Bayağı çaldın herhalde. <laughs> Arok'taki o şeye döndü. Kurtarabilirim, yapabilirim onu.
Kas gevşetici yapsan belki açılır 2 güne yani. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl, gerçekten çok yara yapıyor mu parmaklarda?
Yapmaz olur mu ya? Onun hatta bir resmi var böyle. Nasır bağlıyor hepsi. Anca gitarist anlar yani.
Ne çaldın? Kaçırdım ben.
Güllü'den.
<laughs> Kopamam sen. Oyuncak gibi mi?
Oyuncak. Neyse bir daha çalarız sana sonra ya. Neredesin abi sen ya?
Abi kene çıkardım geldim ya, acildeydim.
Beğendin mi şarkı?
Son anlarını yakaladım da hangi grup çıkaramadım. Hangi grup?
Bleeding diye bir şarkı bu. Five Finger Death Punch grubunun.
Ne? Five?
Five Finger Death Punch. Yani 5 parmak, 5 kardeş böyle Death Punch, böyle ne ölüme ne ölüne gibi bir şey yani.
5 parmağın 5'i bir değil mi yoksa 5 parmağın hangisini kessen de acır mı?
Valla o kadar dramatik değil şarkıları. Biraz böyle hardcore şarkılar. Tam benim tarzım.
Gerçekten uzun zamandır çalıyorsun herhalde. Birazcık şöyle öne Küçücük kalıyorsun sonra.
ya. Valla seni beklerken işte bayağı bir çaldım.
Program bitti herhalde.
Sen nerede kaldın bu kadar?
Hocam kene mevsimi başladı. Yani artık vakaların pikniğe gidiyorlar. Piknikte tabii ki kene bir yerlerine tutunuyor, geliyor. Kırım Kongo kanamalı ateşinden korktukları için.
Nereye gidiyorlar daha çok pikniğe buralarda?
Çatalca hafta sonları.
O benim çılgınlık alanım. Oraya girme.
Çatalca hafta sonları. Ondan sonra ciddi anlamda Çatalca ama böyle nereden geliyorsunuz? Ya evin bahçesinde
Çatalca'da hiç Kırım Kongo kanamalı ateşi gördün mü?
Görmedim. İstanbul'da bu kenelerde çok fazla sıkıntı yok.
Kendim müdahale etmem, sağlık kuruluşuna başvururum.
Ya keneyi ben çıkarmazdım, hastaneye giderdim muhtemelen.
Atarım. Yani çok karşılaşıyorum böyle şeylerle.
Hemen doktora koşarım.
Ben sağlık kuruluşuna başvururum. Ya hiçbir müdahalede bulunmam.
Hayır, hiç görmedim, tanımıyorum. <laughs> Üzerime kene görsem okuduğum sağlık şeylerinde hani doğru hastaneye giderim ben.
Üzerimde kene görsem derinin altına yerleşmişse bir acile giderim. Yoksa çok hayvan beslediğim için yani ondan kurtulmaya biraz çalışırım.
Sizi hiç kene ısırdı mı? Kene.
Hayır. Pardon, buraya keselim. Evet, beni ısırdı. Çok ısırdı hem de. Bende bir hastalık da yaptı beynime. Türkçesini bilmiyorum, ismini Borreliose deniyor Almanca'da. Bunu belimden su alarak test yaptı da bir hafta hastanede yattım. Sinir hastanesinde sinirden su alıyorlar. Ölü bir mikrop olarak çıktı. Zamanla ısırmış beni ama nedense vücudumda ölmüş veyahut ateşli bir hastalık geçirmiştim. Ondan dolayı ölmüştü yani. Böyle bir şey oldu yani. Ama bilmiyordum. Yani bilerek değildi yani. Öyle çıktı şeyde.
Yok değil mi? İç Anadolu olacak.
Ama tabii yani mesaj verecek olursak kene varsa eğer vücudunuzda en yakın sağlık kuruluşuna gidip orada işin ehli bir hekim tarafından çıkartılması.
Emin olamıyoruz. Bu kenedeki risk, o kene ısırmış artık.
Evet.
Kafayı sokmuş.
Evet.
Yani olan olmuş gibi bir şey yani. Sen ne yapıyorsun ona?
Yok hayır. Kenenin ısırması çok problem. Kenenin mevcut kanındaki içeriği insana zerk etmesi problem.
Yani dışarıda kalan o gövdesinin içinde bulunan zehirli olabilecek şeyi içine atması.
Evet. Aynen öyle. Mikroplu olabilecek.
Ne zaman atıyor peki o onu? Ters duruyor.
Şimdi
Akıyor, akıyor mudur içine doğru onun?
normalde genelde emiyor.
Ha, şişiyor yani ters tarafa doğru.
Aynen öyle emiyor ama bu kenenin üzerine düşsün diye herhangi bir kimyasal bir şey döktüğünüzde bulaşık deterjanı olur, kolonya olur, antiseptik solüsyonlar, krem, batikon, bunları kesinlikle ama kesinlikle kene ısıran yere yapmamanız lazım. Yaparsanız eğer kene kafasını bırakmaz, ayrıca kusar. Kustuğu zaman da o anda kişi enfekte olabilir.
Keneyi strese sokmamak lazım.
Evet, strese sokmamak lazım. Strese sokmadan belli bir açıda tutup çekmek lazım.
O zaman hastaneye gideceğiz değil mi? Buna en güzel çıkarttırmak gideceğiz.
Aynen öyle. Sence ne kadar şey yapsınlar? Keneyi çıkardı, herhangi bir semptom yok. Ne gibi semptomlar olur? Kaç gün dikkat etmeleri gerekiyor? Nasıl mesaj verelim?
Şimdi bir hafta 10 gün sonra ateş, yaygın vücut ağrısı değil mi? En belirgin bulguları.
Ateş.
Kanamalı ateşinin. 15 gün içinde bu bulgular olursa gelip bir kan tahliliyle tekrar baktırmakta fayda var. Hemen olmayabiliyor. Değişimler hemen olmayabiliyor.
Yani 15 gün içinde herhangi bir semptom oluşursa beni şu tarihte kene ısırmıştı hekime başvurulmalı.
Olursa deyip evet. Hocam bu arada ne içersin?
Hocam kahve içerim ama fal bakarım dersen Türk kahvesi içerim yani.
Eyvah. Yani ben fal anlamam, inanmam da. Ama diyorsan ki at bir şeyler ortaya.
At bir şeyler. <laughs> Yok yok. Eğer güvenmiyorsan kendine şey yapalım.
Sen falı ama gördüğümü söylerim.
Normal geçelim. Tamam.
Sonra deme yani 3 gün ömrün kaldı denir mi insana fal bakarken?
O zaman ben orta şeker Türk kahvesi.
Ben de içerim orta şeker. Benim kendi falıma ben mi bakayım?
Yani bende öyle bir yetenek yok.
Seninkine bir bakalım. Yani sen bakacaksan ona göre söyleyeceğim çünkü.
Tutarsa devam ederiz.
Hani sen de bana şimdi şey.
Atarız bir şeyler ya.
İyi hadi ben de orta Türk kahvesi alırım o zaman.
Atarız bir şeyler. Hadi hayırlı olsun bakalım.
Tamam peki.
Bir şey söyleyeceğim. Sen gene geridesin. Biraz popon öne yaklaştın.
Sen çok öndesin ya.
Ben geriye gittiğim zaman böyle kaykılasım geliyor oğlum.
O zaman ben iyice çekeyim de öne mi geleyim?
Hayır hayır. Heh, evet bu.
Şöyle. Oo böyle rahat mı? Rahat değiliz ki. Bu kafede böyle oturulmaz.
İşte ben hep böyle oturuyorum Hasan.
Vuralım bunu ya. Böyle yaşanmaz ya.
Kilolu olmanın problemlerinden bir tanesi. <laughs> Mesela şöyle bacak bacak üstüne atıp da zor olmuyor.
Abi göbek de mi deniyor? Ya.
Atamıyorsun. Böyle şeye dönüyorsun. Kangal sucuğa dönüyorsun. <laughs> Şimdi benim sana bazı sorularım var. Yani geçen programda böyle baktım. Dedim yani bu adam sıkıştığında benim kiloma vuracak diye. Şimdi sıkışmasa da vuruyor artık. Sürekli kilodan dem vuruyor.
Bir dakika. Vallahi bak.
Ya seni sıkıştırma amaçlı değil.
Tamam ama ben ne yaptıysam senle yaptım, haberiniz olsun.
Ama sıkışacaksın. <laughs> Kaç yıldır tanıyorsun beni?
Çok yıldır her şeyi onunla birlikte yapmışımdır.
Tarih ver. Tarih ver.
Ona göre sor.
Geçen programda kesin biliyorum. 8'den 9 mu 9'dan 8? Tarih ver. Kaç senedir beni tanıyorsun?
6, 6, 5, 10, 10 sene yaklaşık.
10 sene. Heh, benim sorularım 10 seneden öncesiyle alakalı. <laughs> Burada yine <laughs>
Ben bu soruları istemiyorum artık ya.
Şey olabilir. Hocam dedim ben ona. Geçen sefer dedim sana dedim bazı sorularım var. Dedi ki tamam sor ama dedim burada söylemeyeceğim. Canlı yayında birebir orada surat ifadenle birlikte şey hocam bir sürü öğrencim var şu an Hasan hocam.
Tamam.
Çok zor sorular değil. Sadece <laughs> çok zor sorular değil ama böyle kenarda bırakabilecek sorular.
Tamam.
Bir sürü öğrencim var şimdi. Oldu. Mezun ettin.
Şimdi bunları bana hatırlatıyorsun ya.
Evet.
Benim bu sorulara doğru cevap verme ihtimalimi sıfıra indiriyorsun hemen hemen. Hemen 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 hemen.
Oh, kahveler geldi.
Kahveler geldi. Ah çok şükür.
Şöyle alayım.
Belki konu değişir kahveleri alırken.
Çok güzel kahve fincanı içi beyaz. Tam yani bakabilirsin.
Bakın ama bayağı derin ha. Bu senin bir 10 yılını görürüm ben bu derinlikten, haberin ola.
Oo, çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki 10 yıl mı geçmiş 10 yıl?
Geçmiş 10 yılı biliyorum zaten.
Bu arada ben geçen programda nasıl içmişim o kahveyi? Çok keyifli içmişim.
Ben hiç içemedim. Bana içirtmediniz kahve. İki yudum aldım. Hadi kahveleri kaldırıyoruz dediler.
200 bin kilometrede arabam var. Strese girmişsindir. Ne olacak?
Ben demedim size stres istemiyorum diye. Kahveyi çektiniz, onu bunu çektiniz. Ben stres oldum orada.
Hasan Hocam soru 1.
Sor.
Öğrencilik hayatında nasıl bir öğrenci?
Hangi öğrencilik hayatımda?
Hangi donya?
Ortaokul Üniversiteden önce.
Üniversiteden önce.
Lisede çok başarılıyım. Ortaokulda fenim zayıftı. Matematiğim de zayıftı. İlk dönem 2 alıyordum.
Yani 5 puan üzerinden
Mesela şöyle. 2 geçme notu. İlk dönem fenden 2, matematikten 1 alıyordum. İkinci dönem matematikten 2, fenden 1 alıyordum.
ortaokulda böyle miydi?
Evet. Ortaokulda böyle.
Lisede
Lisede orta son bittikten sonra lisede sayısalı seçtik. O zamanlar öyle bir şey vardı. Ondan sonra o yaz ağır çalışmaya başladık.
diye düşünüyorum.
Ondan sonra ben o yaz boyu çalıştım hani arayı kapatmak için. Sonrasında da çok şükür iyi gitti yani ama ondan sonra iyi.
Peki üniversite öncesi hiç kopya çektin mi?
Ya aslında şöyle böyle kağıtlara yazıp tabii tabii bende şey yok.
Şöyle kameraya bakaraktan direkt böyle.
Bu sorularda yok yani. Böyle kağıtlara işte üste başa yazıp kopya çekmek hiçbir zaman yapmadım, onu söyleyeyim. Ama sana bir hatıramı anlatayım mı? Bak şimdi çok diyeceksin ki şimdi vay be mahcup ol.
Tabii.
Bak.
Niye, ben sadece merak ettim peki.
Tıp deontolojisi dersi vardı üniversitede.
Ama üniversiteye gir.
Üniversite 1'de vardı zaten.
Peki.
Zaten genç yaşta yazdırmışlar okula.
Yapıştıracak şimdi boğazımın üstüne bir tane şuraya.
Dur ondan önce başka bir şey anlatayım.
Tamam.
Ortaokulda dersler kötü giderken yanda, şimdi sınav oluyoruz, yanda arkadaşım oturuyor, o iyi biliyor, tamam mı? Matematikten bir soru var. Ben de çok kötü matematiğim o dönem.
Evet.
Yapıyorum yapıyorum, tamam, baktım o alakasız bir şey yapıyor. Ama ben de böyle doğru yaptığımı düşünüyorum.
Maşallah 2K'da da hakimsin.
Hakimim. Şimdi bak ben doğru yaptığımı düşünüyorum. Ona bakıyorum o alakasız bir şey yapmış. Dedim ki ya dedim ben dedim böyle bir şey olabilir mi dedim yani bana bakar mısın dedim. Ozan Tufan gibi soru. <laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir mi?
Dedim ki baksana dedim ben doğru yaptığım gibi hissediyorum dedim yani. Bak, baktı yok yok dedi böyle falan. İyi dedim ben hani itiraz edecek şeyim yok.
Peki sana şöyle baktı mı yoksa sallamadı da sallamadı.
Muhtemelen sağlamadı çünkü ben de kendimi sağlamadım. Tamam dedim hani o öyle diyorsa öyle. Meğer benimki doğruyum.
Ya kendinize güvenecek.
Bak.
Kaçıncı sınıfta oluyor?
Orta 2'de herhalde.
Ama kopya çekme.
Yok çekmedim. Hatta bak çekmediğim için sana az önce bahsediyordum. Deontoloji dersinde, deontoloji de tıp etiğidir yani. Herkes böyle free takılıyordu okulda. Yani böyle herkes bir şeylere bakabiliyordu. Çok dik dik Denetlenmiyor.
Yani kopya çeken rahat çekebiliyordu.
Çekiyordu. Zaten sorular belli, cevaplar paragraf paragraf. Herkes böyle yazıyor. Ben o sınıfta tek girdim şey yapmayan, yardım almayan. Ve tek kalan ben oldum. Deontolojiden kalıyorum bak. Ne dersin bu işe?
Hoca bu doğruluğundan dolayı sanki geçirse iyi olurmuş.
Ama işte bilmiyorlardı mevzuyu, asıl ortalığı. Bütünlemeye girdim tek başıma deontolojiden. Sanki böyle dünyanın en tıp ahlakı olmayan insanıymışım gibi girdim böyle. Böyle kamçılayarak falan. Sanki değil de yani. Tek başıma girdim bütünlemeye.
Kamçıya nereden geldi konu?
Bütünlemeye tek başıma <laughs> girdim. Bilmiyorum nereden girdim.
Hani kamçı demeyecektik.
Demeyiz. Bunları herhalde sen de cevaplayacaksın herhalde yani bana.
Hayır, bunlar benim sana sorularım tabii.
Öyle mi? Sor hadi. Bir tane daha sor. Bir tane daha sor ama.
Bir tane daha.
Yani.
Şeyle bahsedeyim bu sefer de, üniversite hayatında en ilginç anını anlat. Hem seyircilerimiz hem bizi izleyen tıp fakültesi öğrencileri, lise öğrencileri başlarına neler gelebilir?
Şimdi
Ya yok artık bu kadar da olmaz diye.
üniversitedeyken böyle sert müzikler dinliyoruz. Deep Purple dinliyoruz çok fazla.
Evet. Deep Purple sert bir rock grubu.
Ama tabii klasik rock grubu ama hiç seyretmemişiz. O zamanlar internet de yok. Yani fakültenin birinci sınıfında o zaman internet Türkiye'de yoktu.
<laughs> Elektrik yeni bulundu.
Hakikaten ya, o zaman yoktu ya. <laughs> Biz bunun VHS kasetini bulduk, İzmir'den getirttik.
Evet.
Sinevizyon'da böyle dev ekranda onu seyredeceğiz.
Nerede?
Dekanlığın konferans salonunda.
Evet.
İzin aldık. Biz bunu afişlerini basıyoruz. O kadar güzel posterler yapıyoruz ki sanki.
Peki bu kadar şey yapıyorsunuz, sekonder bir kazancı oluyor mu size?
Hayır, hiçbir kazancımız yok. Deep Purple dinleyen de yok. Yani benim tanıdığım, benden ve birkaç arkadaşımdan başka fakültede dinleyen de yok. Şimdi biz afişleri hazırladık. Çok güzel böyle Photoshop'lu.
O nasıl bir afiş? <laughs> Öyle afiş mi hazırlanır? <laughs> Abi öyle bir afiş hazırladık. Tamam, özür dilerim. <laughs> Yine öyle yapmasan olur.
Tamam olur yapmam. Şöyle yapayım mı sana?
Yani güzel oluyor.
Yani tahrik olunmayacak şekilde nasıl yapayım yani?
Yani <laughs>
Ama bir insan Deep Purple'dan tahrik olur mu ya?
ya böyle yapınca ben Deep Purple'dan tahrik olmuyorum. Afiş hazırlamak çok ilginç.
Ben. Tamam. Yani böyle 3 boyutlu anlatacaktım. 90 60 90 çizdim yani.
İki boyutla da kadar.
Afişleri hazırladık, etrafa astık. Kimse de bilmiyor tabii. Bakıyor bakıyor geçiyor millet. Dedik ki
Üniversite bu arada söyleyelim. Hangi üniversite? Söylemeyelim mi?
söylemeyelim.
Peki.
Söylemeyelim ya. Radyo programı var.
Çok merak ettiler ama şu an. Söylesen ne olacak?
Hayatta da bulamazlar. Benim yani geçmişim zaten kayıptır.
Yani. <laughs>
Beni bir sahilde bulmuşlar 30 yaşında.
Tıp Fakültesi 6. sınıf diplomasıyla.
Bourne Identity filmi benim hayatımdan çekildi. Tamam.
<laughs> Bir de tamam ayar veriyor hepimize.
Şimdi
Efendim kardeşim.
ayar vermiyorum aşk olsun. Ben kafamı toparlamaya çalışıyorum.
Tamam.
Bir arkadaşın radyo programı var. Metal müzikle ilgili. Biz tanışıyoruz. Onun programından da anonsunu yaptık.
Reklamını.
Evet, dedik işte haftaya perşembe vesaire akşam 5'te akşam şey çıkışı var diye böyle bir söyledik. O gün geldi. Bizim fakülteden kimse yok. Ben varım, arkadaşım var. Bir de öbür arkadaşım var.
3 kişi.
Dedik ki geldi, kimse gelmeyecek. Olsun, biz seyrederiz konser.
İli söyle bari.
İl Ankara. İl Ankara.
Ankara'da.
Bir baktık gelenler var ama gelenler böyle zincirli death metal hayranları, böyle Görürsün sanki Thriller klibi tekrar çekiliyor yani.
Dekanla.
Hani yer altından çıkmış gibi.
yerin altından çıkan tipler.
Tamam hani o grup tabii bizim hani kafa dengimiz o müzik anlamında, müzikal anlamda ama metalci grubu geliyor. Onlar da tabii görmemişler daha önce Deep Purple'ı. Seyredememişler.
Evet.
Başladılar gelmeye böyle garip garip insanlar. En üst kata gidiyorlar, güvenlik görüyor falan. Ertesi gün oldu, bizi dekanlıktan çağırdılar, ifademizi aldılar falan ya bunlar nedir?
Ciddi misin?
Tabii ama hakikaten tedirgin olduk yani. Çok enteresan insanlar geldi oraya.
Alkol aldılar mı orada?
Hayır canım, yok artık. Öyle bir şey yok zaten. Yani Hayır yok.
Hatta parasetamol.
Bu hani metalci grubu, metal sevenler, metalheadler işte falan. Çok efendi insanlar oluyorlar genellikle. Gerçekten.
Bak.
Hani görünüşleri biraz bir isyani görünüşüyor ama hiç öyle insanlar değil. Tanısan böyle adam gelir böyle, tamam mı? Eskiden şey vardı, kurt adam Vincent vardı, hatırlıyor musun? Gelir böyle adam onun gibi ama böyle bir konuşmaya başlar.
Güzel ve çirkindi.
Heh, güzel ve çirkin. Ama bir konuşmaya başlar abi sana. Böyle abi nasılsın falan işte iyi misin şudur budur. Aa kapandı.
İçime doğru
taştı. Kısmetin taştı.
Var bir şeyler.
Ben de iyi ki bakmayı bilmiyorum. Daha dakika.
Şimdi dedin ya bu metalciler gerçekten çok efendi insanlar.
Tabii tabii. Gerçekten hep tanıdıklarım hepsi öyleydi yani.
Benim babam mesela küpedir, dövmedir, uzun saçtır. Böyle karşı bir adam. Oğlum yapma der. Baba yapacağım, yapma yavrum falan.
Evet.
Lise döneminde şey döneminde birazcık böyle karşıdır yani. Ama çok da fazla karışmaz.
E tabii o klasik dönem şeydir yani.
Barış Akarsu'yu bilir misin?
Evet biliyorum.
Bodrum'da trafik kazasında rahmetli olmuştu. Bu o zamanki yarışma programının ismi neydi? Orada Barış böyle bir çıkardı. Elektro gitar, saçlar uzun, rimel, popstar değil.
Değil. Popstar Kanal D'deydi.
Farklı bir şeydi. Onun ismini var ya böyle kabız olduk hepimiz, söyleyemiyoruz.
Yoruma yazsınlar var da öğrenelim.
Birisi smartphone'dan baksa, şey yapsa, yorumdan da yazsa.
Smart ne?
Akademi Türkiye.
Akademi Türkiye'de.
Aa.
Evet. Orada böyle Barış'ın hatta bir It's My Life diye bir şarkı söylemişti.
It's my life, it's now or never.
Babam da o kadar çok seviyor ki ya. Adam küpeli zincir falan filan. O bütün ön yargıları kırıldı.
Vallahi ama.
Aynen öyle. Barış'ı çok severdi. Böyle dedi ya bu tipler dedi çok efendi olabiliyormuş falan gibisinden.
Ya.
Baba ne zararı var zaten.
İşte.
Bütün ön yargıları kırdı efendiliğinden dolayı.
Tabii.
Çok erken ayrıldı aramızdan.
Böyle rockerlar efendi olur. O isyanların sadece şarkıları.
Tamam. Metal tarafını da kapattık o zaman.
Kapat tamam. İlginç anıyı anlattım. Tamam bitti mi? Mutlu musun? Daha var mı ağır soruları?
Ya sen niye bu kadar gerginsin? Kahve değil başka bir şey mi verseydik sana?
Ay yok vallahi.
Bir sandalyenin ucuna kıçını koydun diye. Kapatmayacağım mı?
Kapatacağım.
Kendine doğru.
Az falcı değilsin ha.
Ha?
Mesela ben sana sorayım mı? Bunu Sokağa da sorabiliriz mesela.
Tabii.
Altıncı his var mı sence? Altıncı his diye bir şey var. Bunu bana açıklayabilir misin tıbbi olarak?
Tıbbi olarak.
Herhalde canım. Sana ben niye sorayım altıncı hissi? Sen medyum musun, doktor musun? Tıbbi olarak soruyorum.
Onu bilmiyorum ki. Altıncı his.
Var olduğuna ben inanıyorum ama hiçbir ispatı yok.
Ya bazı insanlarda oluyor ama fazla inandırıcı bir şey değil yani benim için.
Vardır.
İnanıyorsunuz?
Evet, inanıyorum.
Altıncı his bence her insanda var. Yani ben her şeye inanan bir insanım. Kendi fizyoterapistim ben. Ben de sağlıkçıyım. İnanıyorum yani.
Bence vardır. İnanıyorum. Bilmem, ben hissediyorum bazen. İnanıyorum.
Bence var. Ben inanıyorum olduğuna. Ya herhalde bu DMT ile ilgili olarak diye düşünüyorum. Üçüncü gözle ilgili olarak düşünüyorum. Belirli zamanlarda insanların hayatlarında doğumda, ölümde açıldığını biliyoruz. İşte insanların hamilelikte. Ama bazı insanların da onu farkındalığıyla ben açabildiğini, onu kullanabildiklerini de düşünüyorum.
Altıncı his mi? Ona ben öyle şeylere inanmam.
Durum da altıncı.
Tamam.
Hazır gelmiş adam.
Benim sorular da hazırdı da bu anı bekliyordum. İyi, iki uyduruk soruyla geçiştirdim.
Adam gece uyurken Cem'e nasıl çakarım diye düşünmüş, öyle yatmış. Altıncı his bence tıpça değil, kişiden kişiye değişmekle olaraktan var.
Yani altıncı duyu gibi bir şey mi bu? 5 duyu var, altıncı duyu gibi bir şey.
Hayır, duyu değil, his.
İlk 5 his ne peki o zaman? Arkadaşlar bundan sonra yoğun bakımda devam ediyoruz. <laughs>
Ben böyle her yerden bir şeyler giderken. Altıncı his ya, duyu olur mu?
Tamam. Ben biliyorum senin mesela altıncı hissin çok kuvvetlidir. Ben çok şahit oldum yani.
Altıncı his mi yoksa deneyimler sonrası mı?
Hayır, altıncı his.
Altıncı his. Açıklamasını yap.
Mesela bir alacağımız bir karar öncesi içine doğan olumlu bir his mesela. Gerçekten o işin iyi gitmesine sebep oluyor veya kötü bir his. Mesela diyorsun ki sabah kalkıyorsun, ben buna şahit oldum. Ben gece işte bir rüya gördüm, bugün bir arkadaşımla bozuşabilirim falan diyorsun mesela. Ki oluyor.
Evet.
Sen yapmıyorsun mesela, hani farklı bir şeyden gelişiyor ve oluyor.
Evet. Onu söyleyelim mi ne olduğunu? Çok şey olacak da. Ne zaman örümcek görsem rüyamda kesin birisiyle tartışıyor.
Ha evet, söyle. Örümcek.
Yani kimseyle iletişime geçmesem bile bir yerden soğuk bir mesaj geliyor, bir problem.
Evet.
Denk geldi belki ama 5-6 defa da şey olunca örümcek rüyada gördüğüm zaman sıkıntılı.
Şimdi bu altıncı his değil mi?
Siyah örümceklerden de çok korkuyorum. Yılanı şöyle elimle tutarım ama örümcek yandan geçtiği zaman bütün tüylerim diken diken oluyor.
Şimdi doktorlarda altıncı his biraz daha fazladır bence.
Oo.
Hadi bakalım.
Mesela
Şöyle söyleyeyim, bir hastayla empati yapmak, o hastayı anlamaya çalışmak, o hastanın bakışından rahatsızlığını keşfetmeye çalışmak gibi böyle sensible zorluklardan, kendini böyle zorlamalardan dolayı gelişen bir hissiyat var bence doktorlarda.
algıyı kafasında hemen yoğuraraktan bu hasta stabil veya unstabil diye köşelere koyabiliyorsun.
Evet. Mesela bu paranormal olaylarla uğraşan da böyle bilimsel olarak kendi çapında çok doktor tanıyorum. Bak çok ilginç.
Oo.
Paranormal tabii bilimsel açıklanan bir şey değil bunlar ama o alana ilgi duyan.
Ojo tahtası çıkacak şimdi oraya.
Ne? Ha?
Ojo tahtası çıkacak. Neydi?
Yok yok.
Ojo muydu? Ne diyordu?
O Oja.
Ojo.
İşte yani cadı tahtası.
Getirsene bir dahaki programa.
Ya onlar tabii oyuncak şeyler ettiler de. Ya mesela bak bu konuyla ilgili enteresan bir bilgi vereyim mi?
Fal bakılıyor.
<laughs>
Tahta evde var. <laughs> Bilmiyorum ya.
Aynı zamanda egzotik olduğumu herkes görüyor buradan.
Kime ne açıklayacaksın bilmiyorum. O tarafta yazıyor mu egzotik?
Yok bak Bak çok ilginç bir şey söyleyeyim mi sana?
Dur, ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Konuyu değiştirmeden. Sen dedin ya senin 6. hissin çok kuvvetlidir şey falan.
Evet.
Benim 6. hissim çok kuvvetli olmuş olsaydı şu ana kadar girdiğim tüm işlerden ama %100'ünden şeyle çıkmış olmam lazımdı.
Ama yani %100 olmayabilir ama canım o.
Keyifle çıkmış olmam lazım.
Yani ama büyük kısmından.
Yani.
Ben şöyle de olabilir. 6. hissin sana bir şey demiştir ama ona uyarak hareket etmemişsindir. Demişsindir ki ya tamam saçmalama yani. Bir rüyaya göre hareket edilir mi demişsindir normal olarak. Ama demişsindir ki sonra ulan keşke rüyama göre gideyim.
Senin 6. hissin nasıl?
Hiç yok. 5 bile yoktur belki. Gerçekten yok.
Öyle diyor zaten. Yemeğin tuzlu olup olmadığını bana söyler misin?
Ya ben de içgörü eksikliği var biraz.
Ben çok şey yapmıyorum diyor.
Yani bir yemek yok.
Estağfurullah, o ne demek ya? Hayır, hayatta ben katılmıyorum buna.
Bak yemek yiyorum, çorbayı bitiriyorum.
İçgörü hissi ne demek?
Aa ben ona tuz atmayı unutmuştum diyor etraftakiler.
Önemsememek o.
Ben anlamıyorum yani. Niye öyle?
Sen tuzsuz da seviyorsun demektir o. Senin için hayatında çok önemli bir şey değil onun tuzlu olup olmaması. Kimisi tuzsuz ya.
Böyle diye diye zorla doktor yaptınız beni. Ben aslında altıncısı olmayan bir doktorum ya. Bir yerde.
Ya o zaman altıncı hissi doktorlar da oluyormuş. Konuya giriyordun.
Ha bak mesela bu paranormal şeyler, tamam mı? Duru görü diyorlar. Yok işte ruh çağırma, yok bilmem ne. Paranormal şeyler.
Bassanız da sisi şuradan. Şöyle.
Bas abi bas.
Bas abi.
Bas, acayip bilgi geliyor ama.
Bak.
Bak dağıtacağım etrafı şimdi. <laughs> Burada yükselmeye başlamış masa. Abi bir arada efekt verin ya. Şu masa bir oynasa bir şey olsa ya.
Geyik sana doğru döndü zaten. Bak.
Bu mu yani? Bu mu?
Göstersen.
Benim büyü yeteneğim bu mu yani?
<laughs> Estağfurullah. Bizim büyük yeteneğimiz yok ama altıncı his ve şey. Evet çok.
Çarpılmış zaten, ayaklarına bak.
Sen bunu arkadan göstersen neler olmuş. <laughs>
Şimdi bundan kaç yıl önce 1940'larda yazılmış bir kitap var. Kitabın adı,
Bak gerdin direkt beni. Yemin ediyorum gerildim şu an.
dinle bak. 30 yıllık paranormal researchlerim, psikik researchlerim diye böyle kalın bir kitap. Yazarı Charles Richard.
Duymuştum ben.
Bu kim biliyor musun bak şimdi? Adam tamamen paranormal şeylerle ilgili yazdı. İşte egzoplazma var mıdır, şu var mıdır, şu var mıdır bilmem ne. İşte ruh çağırmalar falan. Bu adam anafilaksinin senin mucidi. Anafilaksiyi ilk defa tıpta tanımlayıp Nobel ödülü almış bir doktor bu. Charles Richard. Açın bakın.
He, oradan tanıyorum ben onu. Tamam.
Açın bakın. Nobel ödüllü bir doktor bu. Adamın bu kadar kitabı var.
Hemen arayalım PubMed'de. Kaç çalışması var yanda şöyle.
Bakın Hasan Hoca atıyor mu tutuyor mu?
Atıyor.
Meydun Memiş mi çıkacak, şey mi çıkacak?
İsmi bir daha söylesene.
<laughs> Ne?
<laughs> Ağzının üstüne yapıştı.
Charles Richard. Bak!
<laughs> Ben dokundum.
Charles Richard'ın ruhu.
Ben dokundum.
Mesela sanat da böyle bir şey değil mi şimdi?
Sen okudun mu o kitabı?
Yani.
Nasıl yani? Bir kitap ya okunmuştur ya okunmamıştır.
Bende var o kitap.
Yalnız ben niye böyle sürekli kesinlik istiyorum?
Niye bilmiyorum ya. Beni strese sokuyorsun.
Kesinlikle. Yani okudum ya. Arasına bak.
Ay şu <laughs>
<laughs> Ya çok el mimiği yapıyorum ya da bu geyik oynak, bilemedim yani.
Yani şimdi doktor sanatçılar niye çok fazla? Hep bu altıncı ise bu sanatsal yatkınlıktan dolayı işte.
Çok mu fazla?
Tabii ki ya.
Bir Ferhat Göçer var. <laughs> Başka yok.
Ya az önce gitarı bıraktım elimden vicdansız.
Diğerleri gizli yetenek.
İrfan Hoca var.
Aa, İrfan hocamız var.
Ya.
Senin.
İrfan Hocam seni çok seviyoruz bu arada.
Evet hocam.
Şey var, bir tane vardı ya Ayşe.
O da mı doktor mu?
Mutaf tabii ya. Estetik cerrah o. Doktor Erol var. Erol Köse.
Heh, Erol Köse o doktor mu yoksa şarkı mı?
Maydana girdi.
<laughs> O da doktor değil.
Ya.
Mustafa Altıoklar yönetmen.
Bir de Mutaf diye biri var.
Mutaf, onu söyledik. Mustafa Altıoklar.
Sen niye böyle gerginsin ya?
Onu söyledik. Çabuk çık buradan. <laughs> Bir daha da gelme.
Onu söyledik. Ağzının üstüne yapıştıracak diye.
Tamam ya hocam yönetmenim ya.
Kız yazık bir şey diyemeyecek bir daha.
Yapımcım. Yani kahve içiriyorsun zaten gerginim. Beni rahatlatacak oralet gibi bir şey yok. <laughs> Yani kahve de tabii çarpıntı yapıyor biraz daha ekstra. Soğudu mu senin kahve? <laughs> Ya ben niye herkese kızmaya başladım?
Böyle fincan mı kapatılır deyip dalacak şimdi.
Lanet gitsin böyle programa. Daha iyiymiş.
Beni rahatlatacak bir şey yok mu diyorsun? Sonra oğla başlayan bir şey kuruyorsun. Bu çağrışımlar çok kötü şeyler oluyor. Bunu açıklayamayız yani, haberin olsun. Hasan hocam bakayım.
Soğudu mu?
Öyle yapar. <laughs> Sen önce biraz bir gergin olma bakayım. Çok gerginsin. Bir şöyle birazcık daha uca yaklaş. Evet.
Ha bakayım bir.
Dilek tutayım.
Bakayım tutacak mı tabağı?
Oho, oho.
Maşallah tuttuğunu bırakmıyor ha. Oh. Bu ne ya? Hiç içmemişsin ki.
Ya çok çok içtim aslında.
Bütün kahve buraya. Aa, unutmuşsun. Direkt kapamışsın sen bunu. Dur bakayım bir. Ya bunlar tabii saçma şeyler arkadaşlar. Yani bakmayın böyle şu an sadece işin gırgırındayız. Yani. Aa. Cem hocam sen ne zaman check-up yaptırdın kendine? Ama gördüğümü söylerim. Sonra deme yani 3 gün ömrün kaldı denir mi insana?
Bir hafta önce.
Bir mide var.
Evet.
Kocaman ya. Niye? Bak şu mide değil mi? Bak antrum, corpus, pylor.
Popodur o. Mide olsa duramaz.
Yemin ederim mide bu. Mide değil mi şu? Şu tombul olan.
Bir daha say bakayım.
Şu antrum, kardiya, corpus, pylor.
Ha, şirden 40 bayır. Gerçekten mideye benziyor.
Mideye benziyor. Aa ama bir dakika. Midenin üstünde bak hastalık olmasından iyidir yine de bak bunu görüyorum çünkü. Yani acaba bir hastalık mı var diye korktum. Ama üstünde bak bir adam var görüyor musun? Ağzı sürekli bir şey atıyor. <laughs> Görüyor musun?
Ya.
Allah aşkına ya. Şunu bir çeker misin kameraman?
Ya. <laughs> Adam gömdü beni ya. Midemle gömdü.
<laughs> Hayır. Sürekli bir şeyler yiyen biri var orada.
Hayırlı bir şey yok mu ya?
Yani o biraz fazla kaçırmışsın sadece. O oymuş yani. Ona bak. Zayıfladın hocam.
Diyetteyim ben.
Biliyorum. Sadece dün akşam kaçırmışsın diyorum ya. Gerçekten o kadar bir şey yok.
Dün akşam kaçırmadım. Hafta sonu Çeşme'deydim. Orada kaçırdım.
Bakayım çeşme mi?
Akmıyor ama falan. Çeşme ama akmıyor.
Yani bir de şey görüyorum. Bu Yüzüklerin Efendisi iki kule var ya.
<laughs> Bu adam çok gergin ya. <laughs> Yüzüklerin arasında 2 kilo var. Evet abi. İşte. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya?
Ne demeyecektim ya.
Cümle ya.
Sen dedin onu, ben demedim ki.
Abi 2 kilo var ya diye cümle biter mi? <laughs> Cümleyi tamamlayacaksın ha.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
O 2 kilo var ya uzun olanı.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Ay Allah. Ya hep beni yanlış anlıyorsun. Ben konuyu ta nereye getireceğim halbuki ya.
<laughs> Geldik ta nereye? <laughs> Öyle cümle biter mi hocam? İki kule var ya diyor ya. <laughs> Benim aklıma neler geliyor.